Evet arkadaşlar, bu ürünleri yeni aldım ve köklerini buduyorum. Hatta az önceki paylaştığım paylaşımda milyon dolarlık bir ürünün kökünü komple şuradan kestiğimi görmüşsünüzdür. Oradan yeni kök çıkarmasını istiyorum ve bunu neden yapıyorum? Bunlarda da yaptığım gibi. Şimdi öncelikle ürün dışarıdan gelmiş ürünler. Yani kökleri şu anda çalışmıyor. Hatta geldiği hale bu. Yani bu kökler şu anda çalışmıyor. Açık kök olarak gelmiş, uzun yoldan gelmiş. Bu köklerin bazıları çürümüş. Bu çürüyen kökleri öncelikle ne yapıyoruz? Güzel bir fırçalayarak uzaklaştırıyoruz. Ondan sonra şurada odunsulaşmış kökler var. Gördüğünüz gibi. Bu odunsulaşmış kökleri keserek bitkiye tekrardan yeni taze kökler çıkarması için yardımcı olmanız lazım. Artı bu ürünleri neye ekeceğiz? Bu ürünleri ben 8'e 8 kare kullanıyorum. Bu saksıda normalde bir sene çok aşırı rahat bir şekilde yaşaması lazım. Ama nasıl? Şimdi gösterelim. Şimdi bu ürün gelen ürün. Görüyor musunuz? Şuraya kadar zaten kazık kök gidiyor. Yani sertleşmiş, odunsulaşmış kök gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu bunun içerisine koyduğum zaman ayakta durabilmesi için biraz da batırmam lazım yani. Bunu direkt bu şekilde ekemem herhalde. Biraz batırıyorum. Hatta batırmadığım halde bile şu anda kökleri aşağıda saksı dibine ulaşmış durumda. Gördünüz mü? Ki burada ölü dokular da var. Önce ölü dokuların temizlenmesi lazım ki bitki onları hayata döndürmek için boşu boşuna enerji sarf etmesin. Onun için ne yapıyoruz? Buraları, özellikle de şu odunsulaşmış kökleri kesmemiz gerekiyor. Bu kökleri kesiyoruz. Tabii önce fırçaladıktan sonra fırçalıyoruz. Fırçalayınca karşımıza nasıl bir görüntü çıkıyor? Şöyle bir görüntü çıkıyor. Gördünüz mü? Bunu koyduğunuz zaman yine aynı şekilde, çünkü daha budama yapmadık. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Şu kökleri, kazık kökleri kesiyorsunuz. Artı ölü dokular temizliyorsunuz. Geriye karşınıza nasıl bir şey kalıyor? Şöyle cıncık gibi bir şey kalıyor. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şimdi bunu şuraya kadar ekersiniz. Tamam mı? Gördüğünüz gibi kök nereye geldi? Saksının ortasına geldi. Gönül isterdi ki şurası olmaz.
Şurası olmasın, yani kesilmiş kafa ekelim. O zaman toprak seviyesinde hemen, yani saksının yüzey seviyesinde ekersiniz. O oradan aşağıya doldurur. Ama bunlar çok ince olduğu için yani bu şekilde kolay kolay ayakta duramaz. Özellikle de dışarıdaysa. Çünkü aşırı rüzgar var şu anda buralarda, duyuyorsunuzdur. Şimdi ben bunu buraya kadar batırıyorum. Saksının ortasına geliyor. Daha saksının içerisinde dünya kadar boşluk var. Bu bitki hemen buralardan taze kökler çıkarmaya başlayacak. Bu taze kökler saksıyı saracak. Ondan sonra burada çok güzel bir yaşam alanı elde edecek kendisine. Şurada size budama yaptığım ürünleri göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün ölü dokular temizlenmiş. Artı kazık kökler, çok uzun kökler temizlenmiş. Tertemiz olmuş ürünler. Burada da temizlenecek birkaç tane ürün kaldı. Şunlar. Bunları da temizledikten sonra tamam. Şimdi size şu ürünü göstereyim. Bu ürün üzerinden daha iyi bir şekilde beni anlayabilirsiniz. Bu ürün geldi. Yeni geldi. Çok güzel bir ürün. Gönderen arkadaşa teşekkür ediyorum bu arada. Neyse. Şimdi gördünüz mü? Bütün kökler birbirine girmiş. Artı çoğu da kazık kök. Bu köklerden kolay kolay bitki bünyesine besin çekemez. Ne olması lazım? Buna bağlı bir sürü saçak kök olması lazım. Ki o saçak köklerden bünyesine besinleri çekebilsin. Onun için ben ne yapıyorum? Şimdi ben bunu kestim diyelim. Bu kazık kökü kestim, bunu kestim, bunu kestim. Geriye ne kalacak? Hiçbir şey kalmayacak. Burası da artık yaşlanmış. Kemik gibi olmuş. Buradan yeni kök çıkacak da ondan sonra saksıyı dolduracak da yani bitki bayağı bir stresli yaşar. Artı kışın da rahat geçiremez. Onun için ben ne yapıyorum? Bunu buradan kesiyorum bakın. Şuradan. Az önce en son paylaştığım gönderiye bakarsanız anlarsınız. Bunu buradan kesiyorum. Kestiğim yere köklendirme hormonumdan sürüyorum. Artı binlerce kök çıkıyor burada. Taptaze. Onlarca, hatta 25-30 taneye yakın kök çıkıyor. Ondan sonra ben bunu ekiyorum. Ürün gördüğü görebileceği en güzel hayatı yaşıyor saksısında. Şimdi bunu eksen ne olacak, ekmesen ne olacak? Yani burada doğru düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşayamaz. Ha ölür mü? Ölmez. Ama bitkinin kökünü kesince de ölmez arkadaşlar. Yani siz bitkinin kökünü kestiniz diye bitki ölmez. Bunu aklınızdan çıkarın. Onun için bitkinin köklerini güzelce temizleyin. Ölü dokuları uzaklaştırın. Yaşlanmış olan, çok sertleşmiş olan kökleri temizleyin. Hatta Fırsat varsa, yani nasıl diyeyim. Mesela bu kısa bir aşı altı olsa bunu kesemezsiniz buradan. Dediğim yerden kesemezsiniz. Neden? Kesince geriye pek bir şey kalmayacak. Kötü duracak. Ama ürün gelmişse mesela bu kesilebilir seviyede. Bunu buradan kesseniz ne olur? Ekerseniz çok daha güzel durur. Şu anda biraz uzun. O son attığım videodaki ürün çok daha uzundu. Bu arada kamera odaklanmıyor. Tripod da yok. Bu nedenle çok iyi videolar çekemiyorum size. Ama ilerleyen zamanlarda rayına oturturuz diye düşünüyorum. Şimdi demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum ama benim uyguladığım sistem bu. İster uygulayın, ister uygulamayın. Bunu ekerseniz, mesela bunu ekerseniz bu bitki bir sorun olmaz yani. Ama çok daha iyi bir hayat yaşamak varken neden yani böyle yaşasın ki? Anlattığım gibi arkadaşlar, anladıysanız görüşmek üzere.